Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yoğurt mayalayacağız. Gerçekten çok güzel oluyor. Ee, şimdi gelin e, tüm tekniklerini size anlatayım. İsterseniz cam kavanozda, isterseniz tencerede, istediğiniz gibi mayalayabilirsiniz. Daha önce konservede yapıp ters çevirmiştim. Asla dökülmemişti. Bakın şimdi kıvamına, gerçekten çok güzel oldu. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle sütümü tencereye aldım, ocağın altını açtım ve bakın arkadaşlar kaynamaya başladı. Buraları kısa tutmaya çalışıyorum. Ben ortalama on beş yirmi dakika bu şekilde kaynarken karıştırarak kaynattım. Caşmaması için sürekli bu şekilde karıştırdım bir çömçe yardımıyla. Birinci püf noktası kesinlikle bu. Kaynadıktan sonra hemen ocağı kapatmamak. Daha sonra ben bu defa çömlekte denedim. Çömlekte normalde ateşte, e, tava yapıyorum ve ben bu defa yoğurtta denemek istedim ve gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, bu kaynayan sütüm ılık olacak. Serçe parmağınızı kattığınız zaman böyle dört beş saniye dayanabiliyorsanız o sıcaklıkta mayalayacaksınız. Hani çok sıcak olmayacak, elinizi yakmayacak. Sa- bu püf noktası arkadaşlar. Hani bunu tabii ki çok sıcak olmayacak, ılık bir şekilde bunu mayalayacağız arkadaşlar. Şimdi iki yemek kaşığı bu ölçü için yeterli. Burada ortalama üç litre sütü var. Benim kaşığım biraz ufak olduğu için biraz daha ekliyorum ama iki kaşık yeterli. Daha sonra bunu biraz çırpalım. Sütüm ılımış ve ılıyan sütümden üzerine alıyorum. Temiz bir kaşıkla alıyorum. Yoğurtlu kaşığımı içerisine katmıyorum. Daha sonra ılık sütle yoğurdu çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra sütümüzün üzerine dökelim ve karıştıralım. Şimdi güzelce her yere yayılmasını sağlayalım.
Bunun püf noktalarından biri de sıcak bir alanda kalması. Ben bir battaniyeye sardım. Bakın önce kapağını kapatıyorum. Daha sonra altını, üstünü, kenarlarını, her yerini ben böyle bir bezin üstüne kattım ve üzerine e, biraz böyle kalınlaştırdım. Sıcak kalmasını sağladım. Bunun bu şekilde yedi sekiz saat, yani yoğurt tutana kadar dışarıda kalıyor sıcak bir yerde. Daha sonra isterseniz bunu fırını biraz ısıtıp fırının içerisinde de bekletebilirsiniz. Ben öyle yapmadım. E, battaniyeye sardım. Sıcak kalmasını sağladım. E, yoğurdum tuttuktan sonra ortalama yedi sekiz saat sonra baktım yoğurdum tutmuş. Şimdi bakıyorum. Baktım yoğurdum tutmuş. Herhangi bir cıvıklık yok. Ben bunu dolaba katıyorum. Yoğurdunuz tutmamışsa biraz daha bekleyebilirsiniz. Şimdi dolaba aldım ve bir gün sonra e, yemeye başlayabilirsiniz. Bakın şimdi bir günün sonunda dolaptan çıkardım ve bakın çok güzel mayalanmış. Bakın sağa sola çevirdiğim zaman herhangi bir cıvıklık yok. Şimdi bir kaseye alacağım. Arkadaşlar böyle uzun uzun anlatmamın sebebi bazı kişiler yapamıyorlar ve çok araştırıyorlar. Ben bu defa böyle detaylı bir video çekmek istedim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Bana destek olmak için kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.